Şu an çarşamba pazarındayız.
Hadi sokak domatesi geldi, sokak domatesi geldi. Al abla. Evet abla, sokak domatesi geldi. Salih Hanım, sokak domatesi var burada.
Kolay gelsin.
Kalite burada Salih Hanım, melemenlik domatesleri var bak. Şu yüz elli lira. Bak melemenlik domateslere bastık, tüm müşterilerimizi bekliyoruz, tamam mı?
Tamam. Müşteriler seni duydu şu an.
Bak bunu paylaş, bak bunu, tamam mı?
Aha. Tamam.
Özgür de, pazarda özgür de, melemenci de.
Tamam, söyledin zaten. <laughs> Hadi görüşürüz.
Görüşürüz Ali. Ne abla, yirmi beş lira.
Kavun tane.
Kavun yetmiş beş lira.
Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bir pazara çıkayım dedim ya. Uzun süredir çıkmıyordum.
Fındık toplayanları yakalayabildin mi?
Yakaladım.
Yakaladın.
Evet.
Ne yapmışlar? Toplamışlar mı fındığı?
Sahil e, çok civek fındıklar küçücük.
Niye civekmiş?
Kuraklık var. Kuraklık var. Kuraklıktan dolayı.
Kuraklık var. Büyütememişler mi?
Yani sahilde millet kokarcadan değil de fındığın küçüklüğünden şikayetçi.
Evet.
Randımanı düşük yani diyorlar.
Olsun. Kokarcıda olsa saklasınlar fındığı.
Sizin köyün fındığı nasıl?
Bizim köyün fındığı iyi de fındık yok. Nasıl olacak?
Hangi köy?
Çaybaşı.
Ha, Çaybaşı. Vallahi bilmiyorum. Seneye olur zar. Umut ediyoruz. Allah büyük. Ha, Çaybaşı'nda hiç yokmuş ya.
Yok.
Sıfır. Sen bah bahçeye girmezsin o zaman.
Olan yer var, olmayan yer var.
Girecek mi?
Başak yapacağız.
İyi, o da para ederse.
He, başak, başakları beş yüze satacağız bu sene.
Ah, hadi bakalım. Bence başakları iç et.
Fındığı olan saklasın, fındık beş yüz yıl başında.
Hadi bakalım.
Tüccarlar
Hatırlatacağım saat. Doğru mu söylüyor? Aslı var mı?
yılbaşında beş yüz fındık.
beş yüzünü falan bilmem de. üç yüz üç yüz elli garanti olur.
beş yüz. Tüccarın ağzından duydum.
Bak garanti.
Garanti.
Niye? Şimdi e, birinci tırpan yaptık. İki ay evvel fındık mesela ben Ünye Güzelkale'denim. Harika fındık var. Bir hafta evvel yaptım. Bir hafta ikinci tırpanı yaptı. Dallar yukarıda duruyor. Fındık en az yarı yarıya olan da kaybol. Hani öyle dalda göründüğü gibi değil. Nasıl ki toplarsın, patuza verirsin, patuzdaki boşa atar, doluyu çuvala atar, ne olduğu zaman belli olur.
E, fındık şu an yok ama o, yok yani millete fındık. üç yüz olsa ne, beş yüz olsa ne olur?
Yani
Yani acı tabii beş yüz olsa azıcık bir fındık daha fazla para eder.
atıyorum on kişide fındık var örneğin.
Hı hı.
doksan kişide fındık yok.
Aynen.
Ne oldu? Ben on lira aldım ama adam yüz lira kaybetti örneğin.
Aynen. Evet.
Hani bu anlamda. Şimdi karnını doyurursan hep birlikte ne ala ne güzel. İşte bak.
İşte işte. En güzel fındık bu.
Evet.
Evet.
Ha, yapacak bir şey yok. Ama bizim vatandaşımızda şu var. Amanete bırakmayın fındığınızı diye Ziraat Oda başkanları açıklamalar yapıyor. Bizim vatandaşımız ya Allah tüccara amanete fındık bırakıyor.
Amanet. Evet.
Ondan sonra koz elde.
Evet. Evinde saklayacağım fındığı. Öyle.
Aynen öyle.
Aynen. İyi hadi kolay gelsin sana, görüşürüz.
Teşekkür ettim. Hayırlı günler.
Aha. Öz, özlediniz mi beni?
iki yüz seksen. Kışlara getirdim baksana, kışı getirdim.
Oo.
Şaka mı?
Maşallah.
Nasıl, güzel mi? Benim kadar güzel olmasa da yine güzel.
Süper.
Telefon seksen lira.
Ne kadar?
Şey, biber ne kadar?
yüz lira.
Abu beni çek beni. Abu.
Çok iyi.
Ne yapıyorsun?
Uşak beni bekliyor.
Allah nereye bekliyor?
Ne yapayım ya şeyde.
Evde uşak mı bekliyor?
<laughs> Ben durdum ya.
Sende ne kadar uşak var ben bilmiyorum.
Şöyle e, daha bak geçen hafta falan çıkmadım.
Evet.
Millet dedi ki millet dedi sırf fındıkta dedi. Bir baktım girdim bugün millet burada. Dedim ki ben kaçırmışım bunları dedim. Sonra hiç e, pazarda kimse yok dediler.
Evet, gözlerimi seni geçen hafta aradı.
Vallahi.
Vallahi aradı.
Aa, geldim sizin için.
Teşekkür ederiz.
E hadi kolay gelsin ya, şuna bayıldım bu arada. seksen liraymış.
Allah sen bir tane al da biz buna yiye yiye git bari.
Eh, bir tane yiye yiye gittim. Suya tutayım mı ya? Hasta hasta olur muyum?
Bu bizden de tabii.
Hmm, turşuluk. Çok güzel.
Abu beni çek beni.
Düdüm beni çekiyor.
Meşhur karpuzcu geldi diye çek burayı. Çek burayı, beni çek. Meşhur karpuzcu geldi diye çek. Ama paylaş beni bak, unutma sakın. Çek.
Aha karpuzcu, meşhur karpuzcu.
Karpuzcu ben buradayım. Bu her hafta buradayım bundan sonra. Adliyenin önünde var. Yiyecek burada.
Karpuzlar hep iyi çıkıyor mu ama?
Karpuz mu? Oo süper.
Bak sorarım müşterilere sonra.
Kesmece. Müşterilere keseyim mi? Bak aha. Keseyim mi, yiyecek mi?
Yok iyi ver abi ver.
Keseyim mi? Gel. Gel bir keseyim de iyi bakayım.
Salatanın üstüne karpuz.
Gel sen de iyi gel.
Çok kestin ya, nasıl yiyeceğim?
Sıkıntı yok, alacağın karpuzdan keseriz.
Gel, aşırı tatlı gerçekten.
Dedim ben size. Meşhur karpuzcu diye.
Tadı çok güzel.
Bafra.
E
Tabii ya, hemen iyi.
evet.
Sen de baştan karpuzu yemen iyi.
Ha, bir de reklam yap.
Bir de reklam yap.
Ha.
Biz burada sıcağın altında yanalım, sen buz gibi karpuz ye.
Sen de ye. Sen de ye.
Yiyemiyor ki.
Her türlü iltimas var sende.
Komşun değil mi?
Patates bedava,
Ha.
Şu bizim patatesler reklam olmuyor ama.
karpuz bedava, elma bedava, su bedava.
Niye bunu da reklam yaptım ya?
Ha ne zaman ben göremiyorum hiç.
Haftaya kuzuneyi buraya getiriyorsun.
Ubiliye.
Bir tane de tava getiriyorsun. Geçiyorsun kuzunenin başına, burada patates kızartıyorsun.
Kuzu mu çevireceğiz? Ha, patates kızartıyorum.
Ha.
Olur.
Bundan sonra bu görevi size vereceğim Salih Hanım. Yapacak bir şey yok.
Aynen.
Ya sen bilmiyor musun meşhur ettiğimi? Kışın.
Kimi?
Hatırlamıyor musun sen? Hatırlamadın mı?
Allah ıslah etsin.
Vallahi ben hiç görmedim.
Mevsimlerden yazdayız. Sen kıştan bahsedeyim. Ben dünkü yediğimi unutayım ya ki.
Al, pazarda bir sürü adam var. Bu seni mi çekeceğim ben?
Ana! Allah Allah. Çek canım, ne oluyor? Para mı hoş?
Bak patates hala on lira.
on lira. on. Bizde değişmez.
Çok iyi. Pazarda bir tek patates değişmiyor.
Bizde hiçbir zaman değişmez. Biz halk için çalışıyoruz. Bu patates normalde halde on liradır. Bizde de parakende on liradır.
Sen direkt tarladan getiriyorsun canım, takip edik seni.
Aynen direkt alın. Takip ediyorsun ya.
Evet.
Aynen.
Hadi görüşürüz.
Teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin, sağ ol.
Başarılar.
Bunları seyredeceğim mi ben?
Evet.
Edeceksin edeceksin.
İyi tamam hadi bakalım.
İzletirsin.
Ana sen buna bir de telefon al ki. İzlesin bu bunu. Bu hala tuşlu telefon kullanıyor.
Telefonu mu yok? Sen izle, sen izleteceksin.
Nerede izleyecek? Tuşlu telefon kullanıyor adam.
Senden izlesin. Açarsın.
Tamam ben sana bir sürpriz yapacağım.
Aynen, yap bir hediye et. Hadi görüşürüz.
Adacığım ablaya el salla bana. Ablaya el salla.
Bay bay. Ay, ay karpuz bitmiyor. Normalde herkes fındığa gitti diye düşünmüştüm. Pazara girmiyordum. Ama bugün dedim ki belli olmaz dedim. Bir kendimi pazara atayım dedim. Ama yine karpuzla karşılaştım. Bu arada bizi takip eden, e, yurt dışından takip eden, Almanya'dan, Fransa'dan, Tayland'dan e, mesajlar geliyor. İşte pazara çık, pazara çık, akrabalarımızı görüyoruz falan diyorlar. Ben de o yüzden çıkmaya çalışıyorum. Engin bana üzüm al. Hı. Dilan Polat'ın Engin'i. Güzel espri olmuş. Kolay gelsin. Hani şurada bir tane abla vardı. O nerede? Video Ha, fındığa mı gitmiştir? Çoğu fındığa gitmiş galiba. Seni çekmiyorum. Seni hızlı geçtim. Ha? Takip et, hadi görüşürüz.
Şu adam yeni evlendi, şunu çek.
Ne zaman evlendin? Anlat bakayım.
Ben röportaj...
Ben Aha kaçtı.
Yunus'u, bu hayat Yunus'u bitirdi. İnşaata gitti Yunus.
Niye ev, ev verdiniz uşağa?
Uşağı evlendirdik, sıkıntı yok. Herkes evlensin.
Uşak, uşak evlendiğine pişman gibi.
Yunus öyle mi lan? Evlendiğine pişman gibiymişsin. Aynen. İnşaat bana gidiyormuş şu an.
İnşaata mı gidiyormuş?
Aynen. Yumurtalarımız zam yedi bugün.
Aa, kaç oldu?
Evet. İri boy yumurtamız yüz elli oldu. Yumurtalar zamlandı.
Ana.
Bilginiz olsun. Yine zam gelecekmiş.
Olsun, marketten gene ucuz sanki.
Aynen, marketlere göre biraz ucuzuz. yüz liraya da satıyoruz.
Evet, ab
yüz yirmiye de var yumurtalarımız.
evet, müşteri var ya.
yüz elli şunlar ablam, en büyük boy şöyle. Jumbo.
Hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Yumurtaya zam gelmiş.
Hadi.
An itibariyle karpuzum da bitti. Pazarın sonuna doğru kimse kalmıyor. He, söyle. Kimden? Ya oturan pas vermiyor. Kolay gelsin. Boyuna seni işaret ediyorlar.
Kim işaretli?
Av adam. Avnun yanına git, onun yanına git dedi. Geldim.
Biliyor benden ekmek çıkmayacağını da.
Hı?
Benden ekmek çıkmayacağını biliyor da onun için gönderiyor.
Allah Allah.
Ha.
<laughs> Öyle patates, e, soğanın kilosu altı kilosu elli liraymış. Kilosu kaça geliyor? Şimdi sekiz liraya geliyor.
Sekiz liraya gidiyor.
İyi. Sarımsak ne kadar?
Bu arada çek. Bu arada çekiyorum da.
Çekiyorum tabii. Direkt seni çekiyorum. Soğan ne şey